Merhaba, ben Doktor Aslı Kazgan. Psikiyatristim ve bu alanda videolar hazırlıyorum. Bugün size olabileceklerin en kötüsünü düşünme, yani felaketleştirmeden bahsedeceğim. Buna psikiyatride katastrofize etmek diyoruz. Felaketleştirme bir zorlukla karşılaştığınızda buna karşı verdiğiniz bir çeşit tepki aslında. Bunu yapmak kendinizi daha mutsuz ve kaygılı hissetmenize neden oluyor. Örneğin bir panik bozukluk hastası tek başına ev dışına çıkarsa panik atak geçirebileceğini düşünebilir. Panik atağı bir felaket olarak görür. Eğer atak gelirse buna katlanamam, yardım alamam, hastaneye yetiştiremezler benzeri düşüncelere sahip olabiliyor. Veya depresyondaki bir kişi hiçbir zaman geçmeyecek bu durum, sonsuza kadar mutsuz kalacağım diye düşünebilir. Veya hipokondriyazis, yani hastalık hastası bir kişiyi düşünelim. Bu kişi de elindeki minik bir siğile onu öldürecek bir kansermiş gibi bakabilir. Olumsuz bir gelecek hayal ettiğinizde beynimiz normalden farklı çalışmaya başlıyor. Felaketleştirme yaparken ürettiğiniz senaryolar beyninize sürekli bir tehdit olduğu sinyalini gönderir. Ortada gerçek bir tehdit olmasa bile bu yönde sinyaller gönderiyorsunuz. Beyin vücudunuzu bunun için hazırlıyor. Savaş veya kaç tepkisi için. Otonom sinir sistemini harekete geçiriyor. Sonuç olarak daha fazla endişe ve korku yaşamış oluyorsunuz. Felaketleştirmeyi neden yapıyoruz? Birincisi, olası felaket eğer gerçekleşirse buna hazırlıklı olmak için. En kötüsüne hazırlanmakla kendimizi hayalkırıklığı, acı ve endişeden korumaya çalışıyoruz. Sorun şu ki işe yaramıyor. Kısa vadede sanki iş görüyor gibi ancak uzun vadede sizi daha büyük bir endişenin içine çekiyor. İkincisi, belirsizliğe katlanamamak. Bazılarımız buna daha hassaslar. Onlar için her şey net olmalı. Üçüncüsü, kendimizi motive etmek için olabilecek kötü şeyleri düşünmemiz. Burada korku duygusunu kullanıyoruz. Örneğin ders çalışmazsam hayatım mahvolacak, asla iş bulamayacağım gibi. Bu korku kişiyi harekete geçirir ancak kaygıyı da beraberinde getirir. Ertesi gün daha kaygılı olur ve ders çalışmak için çok daha güç gerekir. Felaketleştirme için neler yapılabilir? Birincisi, iyi bir uyku. Uykusuzluk bizi tehditlere açık hale getirir. Dinlenmiş bir beyin baş etme becerilerinizi iyi kullanır. İkincisi, düşünceleri gözden geçirmek. Düşünceleriniz ne kadar gerçekçi? Felaket senaryonun gerçekleşeceğine dair kanıtlar var mı? Bu kesin bir sonuç mu? Başka olasılıklar yok mu? Matematik sınavında başarısız oldum, üniversiteyi kazanamayacağım örneği. Matematik sınavınla üniversiteye yerleşme arasında bir dizi basamak var. Ancak sen direkt en kötü sonucu atladın ve tek bir olayla geleceği kendince kesinleştirdin.
Üçüncüsü, duygular mı, düşünceler mi? Mevcut durumunuz duygularınızdan mı yoksa düşüncelerinizden mi kaynaklanıyor? Kendimi değersiz hissediyorum, demek ki değersizim. Bu örnekte duygularınızı kılavuz olarak kullandınız. Gerçekle bir tuttunuz. Bunu yapmayın. Dördüncüsü, belirsizliği kabullenin. Belirsizlik hayatın bir gerçeği ve her zaman var olacak. Hayatta belirli olan çok az şey var. Beşincisi, kaygıdan korkmayın. Kaygı sizi öldüren bir duygu değildir. Kaygıyla baş edemem gibi düşünceler gerçekçi değildir. Evet, kaygı rahatsız edicidir ancak size zarar vermez. Altıncısı, kendinizi korku ile değil umut ile motive edin. Mesela beş parasız kalmamak için okula gidiyorum değil de gelecekte doktor olmak için okula gidiyorum gibi. Yedincisi, farkındalık egzersizleri ve meditasyon. Bu ikisini hemen hemen pek çok şeyde öneriyorum. Gerçekten çok etkililer. Sekizincisi, net, kesin ifadeler kullanmayın. Asla, her zaman, sadece, meli malı gibi ifadeler. Hayat bu cümlelere sıkıştırılamaz. Esnek olmamız gerek. Asla evlenmeyeceğim. Hiçbir zaman sevilen birisi olamayacağım. Her zaman başarısız oluyorum. Herkesi memnun etmeliyim. Asla hata yapmamalıyım. Bunlar sizin düşünceleriniz. Gerçekte olanlar değil. Dokuzuncusu bdt ve ACT. Bilişsel davranışçı terapi ve kabul kararlılık terapisi. İkisi de bu konuda oldukça işe yarıyor. Sizi felaketleştirmeye iten şeyler saptanır ve bunlar yeniden ele alınır. Düşünme şeklinizi değiştirmek zaman ve emek ister. Böylelikle hayatta olası riskleri daha büyük bir soğukkanlılıkla kabul edecek ve göğüsleyeceksiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.